Selamun aleyküm defineci kardeşlerim. Yüce Allah sizleri ve ailenizi her türlü görünen görünmeyen tüm kötülüklerden korusun. Cenab-ı Allah yeraltı hazineler bulmayı da size nasip etsin. Böyle bir yeni cihazımızı yaptık. Şarjlı. Buradan açıyoruz. Ekran açıldı gördüğünüz gibi. Türk bayrağı var üzerinde kartalımızın. Ekrana dokunuyoruz. Seçenekleri buradan yapıyorsunuz. Altını ayarlayacağız. Şimdi hep beraber izleyeceğiz. Burada zaten yeraltı gömüsü vardı. Bir de şuraya bir altın bıraktım ben. Onu hep beraber bir açıkta var bir yer altında var, izleyeceğiz arkadaşlar. Bakın buyurun. Yaklaş abi bana doğru. Gel abi. Orada kal. Bakın arkadaşlar, ötüyor cihaz. Susturduk. Yakaladı. Sustu. Şimdi bir de geriye bıraktım. Camın içinde bakın orada. Oradakini de görüyor. Manyetikleşmiş olan. Orayı gösterir misin? Orayı gösterir misin? Gel gösterelim arkadaşlara. Şunu gösterelim. Burada bakın altın içinde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın manyetikleştirilmiş altını buraya koyuyoruz. Biri burada. Bana tut. Açıyorum şimdi. Şimdi bir de burada var. Makinamızı açalım. Bakın gördüğünüz gibi yakalıyor. Bu taraflarda yok. Oraya tutuyorum şimdi. Bakın beni göster. Cihaz orayı da yakalıyor gördüğünüz gibi. Hem manyetikleşmiş orada bizim kendi yaptığımız altını yakalıyor. Hem de burada yeraltı hazinesi olan, bakın şu an görmüyor. Bakın orayı görüyor. Yani şurası arkadaşlar. Şurası. Şuranın altında var hazine. Bir de orada var. Yeni cihazımız burada. Ayarlamak istediğiniz menülerden giriyorsunuz. Altınsa altın diyorsunuz. Gümüşse gümüş. Serbest mod, burada giriyorsun serbest modunu, ona göre ayarlıyorsun. Tekrar altını ayarladık. Cihazımızı öttürdük. Bakın arkadaşlar oraya ötüyor. Öyle dur bacan, öyle dur. Bakın arkadaşlar ötüyor cihaz. Oradaki altını ötüyor bakın. Açıktaki yani manyetikleştirilmiş. Bu da buradaki. Şöyle arabanın oraya geç abi. Arabanın oradan çek beni. Bak böyle parmak ucuyla stabil her şey. Burada yok. Burada var. Bu taraflarda yok arkadaşlar. Görüyorsunuz bak, olmayan yere ötmüyor cihaz. Ben her videomda bunu anlatıyorum size. Varsa öter, yoksa yok. Bu yeraltı. Bakın sustu. Oradaki de yerüstü bizim manyetikleştirdiğimiz. Bakın orayı da yakalıyor. Cihaz burada bakın. O manyetikleşmiş olan. Bu da yer altındaki hazine.
Ellenmemiş burası, kurcalanmamış. Burayı biz ekranlılarla da görüntüledik. Gayet güzel bir malzeme var. Burada zamanı gelince bakacağız icabına. Bak burada. Niye ötmüyor? Bak burada niye ötmüyor? Burada niye ötmüyor? Orada niye ötmüyor? Burada ötmüyor. Orada ötmüyor. Orada ötmüyor. Bakın buraya ötüyor. Bak burada ötmüyor. Bakın oraya ötüyor. Malzeme orada. Gördünüz mü arkadaşlar? Yaklaş abi. Bakın cihaz yakaladı, bırakmıyor. Oradaki karşıdaki malzemeyi yakaladı. Kutuyu. Bakın orada. Gidelim oraya. Gidelim. Kaç oradan. Oğlum kaçın oradan. Şöyle. Göster abi, karşıma gel. Karşıma geç, bana göster. Bakın arkadaşlar, malzeme yerde. Cihaz yakalıyor orayı. Şimdilik bu kadar. Volkan abiniz sizi seviyor. Bu cihazı geliştirdi. Gördüğünüz gibi en son sistem. Dediğim gibi burada seçeneklerin var. Kapattım şu an cihazı.
Baba bagaja koyacağım.
Ekrana tıklıyorsunuz, koy oğlum. Tıklıyorsunuz. Harun Mert kaç, kaç oradan evladım. Tıklıyorsunuz. Burada seçeneğiniz çok basit. Altınsa altın, gümüşse gümüş. Serbest mod. Yaz buraya ne aramak istiyorsan. Şifrelerini veriyoruz, ona göre buluyorsunuz arkadaşlar. Cihaz çok güzel, stabil çalışıyor. İki tane böyle ışığı var bakın. Tamam. Allah'a emanet olun. Bu en son çıkan cihazımız. Fazla vaktimiz yok. Biz buraya gezmeye geldik. Gezme amaçlı yaptık. Ee, cihazımız burada. Gördüğünüz gibi. Almak isteyen arkadaşlar sıfır beş yüz otuz iki yüz yetmiş altmış dört doksan iki. Allah'a emanet olun, işiniz rast gelsin. Kapat abi videoyu.